Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları? Çok komik. Amına kodu.
Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan?
Doğal davran.
Sen kilo mu aldın lan?
E, davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum.
Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan?
<laughs> Sus lan bu kız çaktırma. Değil mi lan, değil mi? Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Ölü insanlar görüyorum.
Peki ne diyorlar?
Baba kalk gidelim. Ya Rabbi şükür dayı.
Düzeliyor hocam. Güzel.
Kanka.
Kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan?
Ne haber lan amına Anne bir sikeyim bak amına koyayım ya. Acıyor lan. Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yeri.
Kanka sizin oyunu indirdim.
Harbi mi? Beni niye seçmedin?
Ya bırak lan. Allah.
Aferin lan adamsın sen.
Anca oyun mu oynar? Halil'i mi seçtin sen? 20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir. Kardeşim sınavda yardım edersin değil mi be?
Göstermeye çalışırım.
Şşt lan göstersene oğlum. Ye bari amına kodumun kağıdı.
Baba kargo geldi. Al kullanma kılavuzu.
Siktir et oğlum.
İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorsun amına kodum. Aa, çörlü aa, lan bırak sır amına kodumun.
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini
Hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Allah
Ya Uğur alsana şunu ya.
Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin, torunumu alıverin kızım. Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz seremon yok. Bu ne? Bu ne? Ne amına
Lan!
Yes, it is expensive hocam. <laughs> Expensive dedi ya. Stupid Angus. Sır. Sessiz bir harf söylesene ya. E. Sessiz, sessiz. E. Mantığına sıçayım sen. Kalkmışken su da getir lan.
Kalkmışken kumandayı da veriver yavrum.
Kalkmadım Allah çarpsın kalkmadım.
Lan öküz oğlum, kapat şu telefonu.
İyi bu ha. Yalnız orası bayan reyonu beyefendi. <laughs>
Biz bulamıyorum beyefendi. Annem alıyorum belki. Sana ne? Hassiktir deprem. Ay deprem!
I'm sexy and I know it.
Öğretmenim ben şimdi bir şiir okuyacağım. 23 Nisan, neşeyle dolur insan. Saçlarım ipek gibi koku.
2 haftadır ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan! Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor.
I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya bir.
Abi güzel kız bakayım bağla be ya. Atletico'ya handikaplı versek. Poz bir. Hoca bakıyor. Allah Allah, hasbinallah. Gelin gelin hepiniz gelin. Bok var. Mesaj geldi. Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülüm bu sevdadan vaz mı geçecek? Şöyle biraz kafayı kaldıralım. Şöyle. Omuzlar dik. Gülelim.
Ya çek artık, ağzıma sıçtın ya.
Bu bitkinin adı Pinus orientalis değil mi hocam?
Ateş sönüyor, etleri götürün lan.
Bu ne oğlum? Allah Allah! Sülük gibi yapışmış amına kodumun şey. Sen ne yapacaksın peki? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun amına koyayım? İmam uyuyakaldı herhalde. Okundu. Okundu.
Oha 20 lira çok ucuz lan.
Kanka ne kadardır sence bu? 10 liradır.
Kardeşim tişört nasıl?
Göt gibi.
Nasıl olmuş?
Ay Ece çok güzel. Neyse ben kalkayım. Bir çay iç. Ziyade olsun. Bir çay daha. E artık kalkayım.
Bir çay daha.
Abi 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 kurban. Anam abi. Anne parmağım çizildi. Ay ne yaptın? Baba kolum koptu. Abartma lan. Eşşoğlu eşek. Kız koşun kız. Kız nasıl ben durduramıyorum kız. Aa bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm. Çocuklar şimdi ilişki kağıtlarınızı çıkarın bakalım. Çıkardık hocam. Abi 1 liran var mı abi be?
Biraz daha çalışıp 100 almalısın bence.
Maşallah maşallah kardeş. Nasıl oluyor hocam ya? Kopya mı çektin lan? Kopya mı çektin? Doğru söyle.
Halim çay ver çay.
Bak bak şimdi iyi izle. Bak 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 bak. Bakmasana oğlum elime ya. Kanka sınavda paslaşalım ha. Oğlum sen öğretmen masasına geç bakayım.
Gizem kalemini verir misin? Gizem kalem var mı ya? Gizem kalemim olayım yaz beni Gizem. Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dövüşünden bir çeyrek altın. Okey, okey.
Apo gerçekmiş gibi camdan atlayak mı lan? Action olur ama kodum. Hocam, müdür, deli anne, Arsenal!
şefim,
Deri. Rex ne oldu oğlum? İşte bak çeneye bağına sıkarım seni ha. Erkekler. Kadınlar. Kızım beni takip etme. Nerede anne? Hiç mi ekmek yemediniz? Çekin. Silgi versene ya. İkinci soru lan, ikinci soru ne, ikinci soru ne? Tamam hocam veriyorum hocam, bir saniye hocam. Hocam.
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Anne ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim kapatırım.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah maşallah. 504 tosun bu tosun tosun.
Azmi dolma dolma. Dolma dolma. Dolma kız al biraz daha al kız. Arkadaşlar durunuz kavga etmeyin. Allah rızası için kavga etmeyin ya. Ayıranı yemin ederim ben de böyleyim ha.
Sordum sarı çiçeğe.
Ya birader okuldan kaçmayın. Müdür bana kızıyor sonra kurbanınız olayım ya. Yes yes of course. <laughs> Yok yeğenim bitti dondurma hadi. Nereden aldıysanız onu götürün hadi bekleme. Çık hadi çık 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 çık. O kız buraya gelecek lan. Bir puanımı nereden kırmış bu adam ya? Allah'a şükürler olsun kardeş. Eyvallah hocam. Hocam lütfen şu soruyu yazayım hocam lütfen hocam. Allah'ın izniyle zil de şimdi çalar. 5, 4. Ulan Burak yalanın batsın. Yalancısın lan. Kapına köleyim desen. Yetiştiremeyeceğim, yetiştiremeyeceğim. Bayern Manchester ne olur? Yazanına göre. Anne! Ne var lan? Bak. Ya sen beni niye çağırdın? Mal yemin ederim gerizekalı bu çocuk ya! Americans. Mrs. Wake up please. Türkler.
Abla kalk geldik.
Americans.
Oh, oh shit.
Türkler. Birader göt göt değil şure kadını ya. Oğlum bu ne lan? Ne var lan bunun içinde? Maiden Çorum mu? Anam leblebi kalmış ya la. Helal etmiyorum İmam Bey. Helal etmiyorum. Edenin sevdiceğine lanet yağsın. Sen de gülme güzel kardeşim. Bu eve bir muslukçu lazım.
Taş attım pencereye tık Anası çıktı.
Hangi amına koduğum attı bunu?
Aşkım gece arkadaşlar dışarı çıkabilir miyim?
Hayır. Öyle deme kanka, gelen gideni aratır. Oğlum vur diyorum, acımaz.
İyi madem.
J's on my feet, J's on my feet.
Kız bana bunu dedi birader. Aynen aynen. Lan bırak şu telefonu yüzümüze bak. Ne oluyor lan? Al amına koyayım, al al.
Bird, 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 bird machine. Check.
Kan benim şahsıma ait. Damar benim şahsıma ait. Bu hastaneyi tarumar eyleyeceğim.
Aşkım sevgililer günü mübarek olsun. Ver elini öpeyim.
Ne mübareği Leyla. Oldu olacak denen danaya girelim amına koyayım ya.
Kapak fotoğrafını Adriana Lima yapmışsın.
Tamam aşkım, seni yapayım o zaman.
Hayır, abim görür.
Ne? Americans. Fucking bird. Türkler. Allah senin gibi kuşun amına koyayım ben.
Siz de evlendiniz mi?
Hayır parlak çocuk ama seninle dünya evine girebilirim. Al beni güzel çocuk, al beni.
Hold up.
Normal olmak. Cidden yakışmış. Apache olmak. Vay kardeşim, şekiller Paris hani. Word card, play card, word card, play card. Gırtlağa kadar borç kart. Americans. Hey, close the door man. Türkler. Lan kapısız yerden mi çıktın sır?
Pardon, iskele ne tarafta?
Hemen şu aşağıda.
Teşekkürler abi.
Ne abisi, amca da var amına koyayım. Gelelim sizin oğlunuza beyefendi. Şimdi ben sizin oğlunuza Zeki Kemal Çalışkan diyeceğim ama sığırın önüne gideni mal gibi bir şey yani diyemiyorum o yüzden yani. Öküz gibi bir şey.
Allah rapin cezasını verdi. Mama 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 mikrofon show. Mama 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 mama.
Ben görmedim böyle alımı çalımı.
Amerikalılar. Türkler.
Uçakla o. Çok yapıyor ama bence ya.
Biz Almanya'dan Türkiye'ye geliyoruz. Çok güzel oluyor. Mis gibi oluyor. Döner sandalyeye biniyoruz, eğleniyoruz.
Cici, cici.
Yapma la. Amına kodum. Çocuklar, ben yeni Türkçe öğretmeniniz. Şöyle bir tanışalım. Duran, durmuş, dursun. Bu ne amına koyayım, daha derse başlamadan fiil çekmeye başladık.
Aşkım çantandan sigarayı versene.
Hayır, değil. Allah Allah. Nereye geldik lan? Polis!
Şunu açsana.
Kavanozla birlikte yiyelim.
Adını dağlara yazdım yarim, bulu camlara kazdım.
Gitmek zorunda mısın?
Ulan iyi ki romantik bir film izledin ha. Alt taraf ekmek alıp geleceğiz lan. Gitmiyorum ya. Sığır. Varlık felsefesine göre o kalem orada yok. Nasıl yok? Bildiğin yok. Lan burada işte Kur'an çarpsın ki burada, Allah belanı versin ki burada. Sanırım mumdan çıkmış yangın. Kanımca cuma günü. Dedeye sahip çıkalım. <laughs> Dedeciğim.
Video çekiyorum gerizekalı.
Ya!
Neyse sınav 12'de zaten sabah erken kalkar çalışırım.
Baba lütfen ben bunları istiyorum baba.
Amına koyacağım şimdi seni. Lan taş maş yok mu lan şurada? İt oğlu it.
Kanka kimseye söyleme yalnız, tamam mı?
Merak etme kanka. Yiğit Arzu'dan hoşlanıyormuş.
Kara ormana nasıl giderim?
Oraya giden hiç geri dönmedi.
Nasıl lan?
Şurası işte amına koyayım. Bir heyecan yarattırmıyorsunuz adama ya. Müdür!
Başkan! Oo aca!
Oo başkonsolos ne yaptın ya? Bir müzik dinleyeyim. Kulaklık.
Demdim yar geliyor.
Benim karnım ağrıyor.
Canım neyin var?
Aşkım ölüyorum.
Aman. İtalyan oturuşu, Fransız oturuşu, Türk oturuşu. Ay amına koyayım. Alın şunu al. Çekil. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım deli misin? Tabii ben de çalışamıyorum. Ama boş ver sen de çalışma canım, beraber kalırız değil mi? Aman sakın çalışma, boş ver.
Oğlum burası neresi lan? Yine mi yanlış geldik amına koyayım? Neyse tuş kilidini açıp kapayım, geri döneyim bari.
Bir düşüneyim. Mendili suratına atsak. Bir o yımrık, bir o şamar. Boş böğrüne kroşe, anası sikildi.
Hırsızlara çok dayandım ama başarılı olamadım.
Cüzdanı ver. Telefonu ver. Görüşürüz.
Evet, küçükken iyi bir aile eğitimi aldığım kesinlikle doğrudur. Ye, iç, sıç. Oğlum bir ol. Ben mi? Yok ben bir ola diyorum. E bir ol benim. O zaman niye soruyorsun? Sır.
Hadi oğlum al bir tane de gidelim ya.
Dur o zaman arkadan alayım.
Tabii canım arkalardan al. Belki içmişlerdir çamaşır suyunu amına koyayım.
Kızın bacağındaki selülitten farklı bir şey Nazmi. O bacağa su döksen rafting yaparsın. O kadar engebeli.
Biyolojik saldırıya mı maruz kaldın lan sen? Lan söz çenen bağına sıçarım, ağzına sıç. The Playing Dead Flash TV.
Muzaffer abi değil mi lan o? Ölmedi mi oğlum o? Rabbimin işine bak. Öldürmüyor Allah öldürmüyor ya.
Şunu alacağım da pahalı gibi sanki.
Al canım ya, ne olacak ki?
Ben şundan istiyorum.
Oldu canım, başka? Evet, küçükken Amerika'ya gitme gibi bir hayalim vardı ama sonra babamın tavsiyesiyle bu karardan vazgeçtim. Ok mu var Amerika'da lan? Bir su içeyim. Siktir.
Daha getir getir, ne varsa getir getir. Durma hadi.
İngiliz hocalar.
Be quiet kids.
Türk hocalar.
Öküz Salih, tahtaya bak.
No Smith, this is false. Lan mısın lan kuyruksuz sığır. Normal olmak.
Gözlükler hayırlı olsun.
Apache olmak.
Ay kardeşim gözlükler hayvandan Allah korusun nazardan. Canım istersen biraz daha doldurayım.
Aşkım ben biraz daha alayım.
Ne yedin be güzelim be? Sığır.
Bu ne lan? Ağza bak. Kız varken. Özellikle ağız yapısı bir harika değil mi?
Hayatım ben lavaboya gidiyorum.
Tamam aşkım. Bakalım kimlerle konuşmuşsun.
Aşkım bana fal baksana.
Gördüğümü söyleyeyim mi?
Söyle.
Şimdi burada telo var Leyla, birbirimizi yemeyelim yani. Yine çalıştığımız yerden sormayacak ya.
Sen nesin? Erkek! Ne istiyorsun? Özgürlük! Ne zaman?
Aşkım ne zaman?
8'de.
8'de!
Aşkım bin kere denedim. Arkadaşlıktan çıkar diyorum, çıkarmıyor. Şifremi vereyim, sen mi yapacaksın? Tamam tamam çıkardı ya. Normal olmak. Araba hayırlı olsun. Apache olmak. Vay kardeşim, arabalar falan Inter Milan yani. Normal olmak. Saatler olsun. Apache olmak. Oo birader, saçlar şekil, önümden çekil diyorsun. Aşkım. Kızım. Yamuk ağız. Ya ne var ya, ne bağırıyorsun salak? İzmirli oturuşu. Adanalı oturuşu. Çorumlu oturuşu. Normal insan. Kardeş git işine. Apache. Gece gece yürek mi yediniz lan? Ağzınıza sıçarım sizin ha. Dur lan ben Titanic'i izleyeyim. Hiç izlemedim.
Sonunda çocuk ölüyor, gemi de batıyor.
Niye söylüyorsun lan? Niye söylüyorsun? İyi baba. Siz ne yapıyorsunuz? Sağ ol baba, var param. Dersler mi nasıl?
Aşkım saçların dökülmüş sanki.
Nasıl dökülmüş? Dökülmemiştir ya. Dökülmemiştir. Dökülmemiştir ya. Dökül.
Bana da doldursana.
Bana da.
Bize de. Zeytin, ekmek, ev halkı, fakirlik keyfi. Aşkım. Lan! Kaç parasın bunda biliyor musun? Sok. Dart'ta bir numarayım birader. 12'den. Biraz yakınlaşayım, o uzakta. Biraz daha. Amına koyarım. Hadi lan bir yere gidelim, sohbet ederiz. Çekme güzel kardeşim, çekme. Sevdiceğine lanet yağsın, çekme. Kanka gömlek nasıl? 130 lira verdim.
Pazarda 10 lira oğlum onlar.
Lan ağzına sıçarım seni. Ağzına. Normal insan. Vücut çalışıyorum. Apache. Birader basmışım amino asiti. Der.
Biz sabahları mısır gevreği yiyoruz biz. Çok güzel oluyor, mis gibi oluyor, çok güzel.
Normal insan. Oo görüşemiyoruz. Apache. Lan Ahmet ölmedin mi lan sen? Der. Be careful man.
Hayır yani, ayıkta kalalım da sonra sıkıntı çıkmasın birader.
İngilizler nasıl susturur? Shut up man. Türkler nasıl susturur? Hay çeneye bağına sıçayım, bir sus bebek yav. Gizem yalvarırım bir dinle.
Ya. Salak şey.
Mevlam sakınsın seni her türlü
Sen benim sinirli halimi görmedin herhalde. Gösteriverim ben sana sinirli yerimi. Erdoğan'ın götünün kılı. Beni söyle bana. Beni müdür sensin. Ben müdür müyüm? Salak.